Dostlar hepinize selamlar. Ee, bugün günün değerli bir coin'ini yine değerlendireceğiz. Bittorrent. Ee, BitTorrent'te neler oluyor? BitTorrent'in nerelere gidecek? BitTorrent'in geleceği ve BitTorrent'in grafik analizini bir inceden inceden yapalım. Güne altcoin'ler güzel başladı arkadaşlar. Ee, Bittorrent de onlardan birisi. Ben her videomda arkadaşlar, yani her her Bittorrent videomda BitTorrent'in değerli ve e, hak ettiği yerlere geleceğine inandığımı söylemiştim. Ee, daha önceki Bittorrent videolarıma bakarsanız bunlarla alakalı ufak tefek bilgileri sizlere aktarmıştım. BitTorrent'in bir artış yapacağını gözlemliyordum zaten. Ee, videoyu geçerken arkadaşlar size önemli bir bilgi vereyim. Şimdi e, biliyorsunuz son kararnameyle e, kripto paralara e, paparayla para yatırıyorduk. Bu ortadan kalkıyor. Paparayla e, otuz Nisan'dan itibaren herhangi bir para yatıramayacaksınız. Ben bununla alakalı yeni para yatırma yöntemini video haline getirdim. Kanalıma attım. Kanalıma girdiğinizde arkadaşlar Binance'te papara kalktı, yeni ödeme yönteminde para yatırma ve çekmeyi anlattım diye bir video attım. Bunu kesinlikle ve kesinlikle izleyin. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yeni yatırma yöntemiyle alakalı videoyu attım ve Binance yetkilileriyle yapmış olduğum anlaşma neticesinde artık ne coin transferlerinizde ne de herhangi bir T L yatırımlarınızda sizden tek kuruş almayacaklar arkadaşlar. Komisyonsuz olarak artık paralarınızı yatırabileceksiniz. Tek yapmanız gereken referansımla üye olmak. Binance Türkiye'ye komisyon referans linkimi buraya attım. Videoyu izleyin arkadaşlar. Açıklama kısmında da linklerim var. Ücretsiz olarak size nasıl para atacağınızı orada anlatıyorum. Videoyu geçmeden önce de her zaman rica ediyorum, sizden ricam kanala abone olup izlediğiniz videoyu da beğenirseniz çok çok sevinirim dostlar. Şimdi yavaş yavaş BitTorrent'e geçelim. Şöyle bir Trading View diyelim, bir grafik analizini çıkaralım arkadaşlar. Yavaş yavaş şöyle beş dakikalık mumu alacağım. beş dakikalık mumu aldım. Tamam, güzel. Arkadaşlar Bittorrent Şubat ayından beri yapmış olduğu rallileri maalesef ki e, geçen hafta itibariyle bitirmişti. Her zaman söyledim arkadaşlar. E, Bitcoin'in rallisi, Bitcoin'in rallisi altcoin'ler, altcoin'leri etkiledi. Coin diyorum bu arada. <laughs> Kusura bakmayın. E, uykudan yeni kalktım zaten, sesinden anlamışsınızdır. Acil bir video çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar e, Bitcoin'in rallisi yavaş yavaş bitti. E, bu da altcoin'leri etkiledi. Şimdi altcoin'lerden en önemlisi doğru orantılı giden e, Bittorrent. BitTorrent'te bir hareketlenme mevcut. Günün, içer- gün içerisinde arkadaşlar en yüksek E, sıfır nokta sıfır doksan sent dolaylarını görmüş. Gayet iyi. İyi yerlere gelmiş. Ondan sonra bir e, düzeltme içerisine girmiş. Şu anda seyir halinde gidiyor. Normal seyir halinde gidiyor. E, olması gereken bu zaten arkadaşlar. Yavaş yavaş Bittorrent hak ettiği yerlere gelecek. Yatırımcısı için rahat olsun, her zaman söylüyorum. Şöyle baktığımızda arkadaşlar şu an artma potansiyeli var. E, gün içerisinde biraz daha artacağını düşünüyorum ben açıkçası. E, o yüzden Bittorrent yatırımcıları dediğim gibi arkadaşlar her zaman içi e, sakin olsun. E, kafanız rahat olsun. Bittorrent değerli bir coin. E, kurumsal bir şirket. E, ne olduğunu bilen bir e, coin. E, Tron ağında ve Tron'u da zaten biliyorsunuz arkadaşlar. E, o da değerli bir coin'dir. Arkadaşlar şuraya dikkat etmenizi istiyorum. E, hacminde inanılmaz bir artış var. BitTorrent'in yüzde elli üçlük bir hacim artması var. Bu demek oluyor ki arkadaşlar normal e, bandından yüzde elli üç şekilde yatırımcı almış, para girmiş piyasaya. E, bu da inanılmaz bir rakam Bittorrent için. Yani şu şekilde bir ay artsa arkadaşlar inanılmaz yerlere Bittorrent gelir. E, geleceğine de inanıyorum ben açıkçası. Her zaman söylüyorum, değerli bir coin benim için öyle arkadaşlar. Hani söylediklerimi her zaman söylüyorum, yatırım tavsiyesi değil. Herhangi bir yönlendirme de değil. Kendi düşüncelerimdir. Piyasadaki grafikleri analiz ederek hangi coin'in değerli olup hangi coin'in değerli olmadığıyla alakalı az çok bilgi sahibi olabiliyorum kendimce. E, normal piyasa değerinde de yüzde on ikilik bir artış var arkadaşlar. Sıralamada yirmi dokuza gelmiş. otuz yediye düşmüştü en son. yirmi dokuzlara gelmiş. E, günün en yükseği arkadaşlar sıfır nokta sıfır yetmiş sekiz kuruşu görmüş. sıfır seksen kuruşlara kadar gelmiş. E, günün en düşüğü de sıfır nokta elli sekiz. Burada eksideymiş. Ondan sonra bir toparlanma içerisinde yüzde on ikileri gelmiş. Ben yüzde on sekizleri görüp ondan sonra bir derinleşeceğini düşünüyorum. Yani hafif bir düşme olacağını düşünüyorum. Ama e, uzun vadede arkadaşlar Bittorrent tabii ki kendini toparlayacaktır. E, Bitcoin'in rallisini bitirmesiyle de zaten altcoin'ler artmaya başladı. Daha da artacak diye düşünüyorum. Bittorrent, Win, Holo, e, bunlar birbirleriyle bağlantılı coin'ler. O yüzden e, kendini e, güzel şekilde toparladı. yüzde on ikilere çıktı. Güzel şekilde gidiyor. Şimdi arkadaşlar M A e, mumlarına bakalım BitTorrent'in. Şimdi M A mumlarına baktığımızda arkadaşlar e, kırmızı doksan dokuz mumu gösteriyor. Son doksan dokuz mumu. Şuradaki kırmızı çizgi. E, pembe arkadaşlar yirmi beş, sarı mumda e, son beş mumu temsil ediyor. Şimdi M A mumlarına baktığımızda BitTorrent'in ortalamanın çok üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Şurada çok çok yukarılara çıkmış. Ondan sonra bir kendine ufak bir düzeltme yapıp e, son beş mum aralığına girmiş. E, M A mumların da yani son yirmi beş ve doksan dokuz mumlarda ortalamanın biraz yukarısında gösteriyor. Ama ortalamanın biraz yukarısında göstermesi demek arkadaşlar Korkmayın. E, zaten iki haftadır e, BitTorrent'te e, inanılmaz bir düşüş olduğu için e, mecburen ortalamanın şu an üzerinde gösteriyor. Çünkü ortalamayı artık e, alt seviyelere aldı mumlar. E, haliyle de şu anda artması ortalamanın üzerinde çıktığı anlamını gösteriyor. Ama bu tabii ki bizi yanıltabilir. E, son beş mumda ortalamanın içerisine girmiş gördüğünüz gibi. E şimdi son beş mumda ortalamanın içerisine girdiyse arkadaşlar, bu bu şekilde devam ederse kırmızı mumla pembe mumu da kendi içerisine alacaktır. Yani ortalamanın içerisine girecektir. O yüzden e, BitTorrent'in ben dediğim gibi biraz daha artacağını düşünüyorum. Biraz daha arttıktan sonra arkadaşlar bir düşüş eğilimi gösterebilir. Bu sizi korkutmasın. Her zaman söylüyorum, Bittorrent yatırımcısı sakin kalsın. Bittorrent değerli bir coin. Yatırım yapmış olduğunuz coin değerli bir coin. O yüzden e, size uzun vadede para kazandıracaktır. Kısa vadede de kazandırabilir arkadaşlar. Sonuçta her şey Bitcoin'e bağlı. Bitcoin dominansına bağlı. Dominansta da acayip bir çekilme var Bitcoin dominansında. E, o da bizim için iyi haber. Çünkü Bitcoin dominansı, Bitcoin'den ne kadar para çıkarsa altcoin'lere o kadar para gireceğini söylemiştim. E şimdi haliyle de arkadaşlar şimdi sürekli Bitcoin'in artacağı anlamına gelmiyor yani. Sürekli Bitcoin de artmaz. O yüzden e, para çıktığında da ilk gireceği coin'ler arkadaşlar Bittorrent, Win, e, Holo, e, bunun gibi e, değerli altcoin'lere kayacak. Zaten arkadaşlar ilk otuz, ilk kırk coin'ler e, her zaman yatırım alıp e, kendini değerli hale getirir. E, dediğim gibi yani Bittorrent de bunlardan bir tanesi. BitTorrent'i inceliyoruz. BitTorrent'i takip ediyoruz. Bittorrent bizim için değerli bir coin. E, değerli şekilde de gidiyor. yüzde on dörtlere kadar çıktı bak, görüyor musunuz? Çok iyi gidiyor ya maşallah. Maşallah maşallah. Evet. Gidişat güzel. Nazar değmesin. Videonun da yavaş yavaş sonuna geliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.